Oynat, yedek bırak, sat. Rüdiger, Van Dijk, Saliba.
Çok zor olacak benim için çünkü üçü de çok iyi stoper oyuncuları. Ama ben burada takımımı gençleştirmek istiyorum. Saliba'yı tutuyorum, oynatıyorum. Van Dijk'ı yedek kulübesinde tutuyorum. Rüdiger'i de satıyorum.
Ben Saliba'yı oynatıyorum. Çok genç olmasına rağmen çok olgun bir savunma anlayışı var. Arsenal'ın oyun kurulumunda önemli bir isim. O yüzden Saliba'yı oynatacağım. Rüdiger kritik maçların hala çok önemli bir oyuncusu. Maçın seyrini değiştirebilir. Eğer formdaysa her zaman 11 oyuncusudur ama onu yedek bırakacağım. Van Dijk tartışmasız 2018-2021 yılında dünyanın en iyi stoperlerinden biriydi. Hala en iyi mi? Belki biraz düşüşte mi? Bunu tartışabiliriz ama hala çok değerliyken ondan en iyi parayı kazanmak için Van Dijk'ı da satıyorum.
3 özel isim gerçekten. Van Dijk hem tecrübesiyle hem de istikrarıyla ben onun oynaması gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden onu oynatacağım. Rüdiger için ise şöyle düşünüyorum. Yine o da Van Dijk kadar lider ve üst düzey bir savunmacı. Ama ben Van Dijk'ı bir adım daha önde görüyorum. O yüzden onu oynattım. Rüdiger'i ise yedek bırakmak istiyorum. Van Dijk ve Rüdiger gibi Saliba'nın da kariyeri bittiğinde bence üst düzey bir savunmacı olacağını ben düşünüyorum. Ama biraz da bonservisleri düşünelim istiyorum. O yüzden Saliba'yı satacağım.